on dokuzuncu soruda bir torbadaki fındıkların bir kısmı önce Aslı, Bora ve Cem arasında sırasıyla üç, beş ve sekiz sayılarıyla doğru orantılı olarak paylaştırılıyor. Sonra torbada kalan fındıkların tamamı Aslı Bora'dan on iki tane daha fazla fındık alacak şekilde ikisi arasında paylaştırılıyor. Cem ise payına düşen fındıklardan dokuzunu yiyor ve böylece hepsinin fındık sayısı eşitleniyor. Buna göre başlangıçta fındıkların bir kısmı paylaştırıldıktan sonra torbada kalan fındık sayısı kaçtır? Aslı'nın aldığı fındık sayısı A adet, Bora'nınki B, Cem'inki ise C adet olsun. Bunlar üç, beş ve sekiz ile doğru orantılı. Yani A'ya üç K, B'ye beş K, C'ye ise sekiz K kadar diyebiliriz. Şöyle başta paylaştırılan bir kısım fındık. A artı B artı C toplamı ne yapıyor? Şöyle on altı K yapıyor. Sonra fındıkların, kalan fındıkların tamamı Aslı Bora'dan on iki tane daha fazla fındık alacak şekilde paylaştırılıyor. Şöyle diyelim, kalanlardan Bora M adetini alıyorsa Aslı M artı on iki adedini alıyor. Cem ise payına düşen fındıklardan dokuzunu yiyormuş. O ise dokuzunu yiyor. Bu haliyle hepsinin fındık sayısı eşitleniyormuş. Şu toplam, şu toplam ve şu toplam birbirine eşit oluyormuş. Başta A'ya üç K demiştik. Yani üç K artı M artı on iki eşittir. B'ye beş K demiştik. beş K artı M'ye, o da eşittir. C için sekiz K demiştik. sekiz K eksi dokuza. Bize sorulan ise başlangıçta fındıkların bir kısmı paylaştırıldıktan sonra torbada kalan fındık sayısı. Yani şu toplam iki M artı on iki soruluyor. Son bulduğumuz eşitlikte şu M'ler birbirine götürebilir. O zaman üç K'yı sağa geçirirsek iki K eşittir on iki diyebiliriz. K buradan altı olarak hesaplanır. Diğer taraftan şu diğer iki eşitlik için üç K eşittir M artı dokuz diyebiliriz. K on sekiz, K altı ise eşitliğin sol tarafı on sekiz yapar. Burası da M artı dokuzdur. M dokuz olarak bulunur. Bize sorulan iki M artı iki, o ise iki çarpı dokuz artı on ikiden otuza eşit. Doğru cevap E şıkkı.